Değerli konuklar, Diyarbakır Yazarlar ve Şairler Derneği web sayfası ve Diyarbakır İlk Halk Kütüphanesi katkılarıyla hazırlanan şiir dinletimize hepiniz hoş geldiniz. Teşrif ettiğiniz için hepinize de çok çok teşekkürler ediyoruz ve saygılarımızı sunuyoruz. Siz değerli konuklarımız, şairlerimiz ve müzisyenlerimiz, müzisyenlerimizle beraber şiir tadında dolu dolu iki saat sizlerle birlikteyiz. Programımız iki bölümden oluşacak. İlk bölüm kısa bir müzik dinletisiyle başlayacak. Ardından şairlerimiz İhsan İpek ve Hüseyin Acar açılış konuşmalarında bulunacaklar. Müzisyenlerimiz türküleriyle sırasıyla sahne alacaklar. Dinleti sonrası şair Hüseyin Acar, Mecnun'a Döndüm adlı kitabını imzalamak için sizlerle birlikte olacak. Çok heyecanlıyım. Öncelikle bunun için de affınıza sığınıyorum. Ben aslında radyocuyum. Radyoda bilirsiniz herkes çok rahat oluyor ama sizlerin karşısında olmak bambaşka bir duygu. Öncelikle bunu da belirtmek isterim. Affınıza sığınıyorum. Yanlış bir kelime çıkarsa diye. Şimdiden iyi seyirler diliyorum, iyi eğlenceler diliyorum ve Ağlama Yar türküsünü okumaları için
Ağlama yar, ağlama, mavi yazma bağlama. Ağlama yar, ağlama, mavi yazma bağlama. Mavi yazma tez salar anam Alo anar da gel anam gelmedin anam bari can.
Gayesi uzar gider krallara, mülüklara, sahabilere erişir ta peygambere. Bir şehir derim bir şehir, kimini şair eder, kimine şiir olur evvelden evvele. Onun adı Diyarbakır.
Saygıdeğer konuklar, kıymetli misafirlerimiz, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Soğuk soğuk olan bu kış gününde burada toplanmamıza vesile olup bu etkinliği düzenlemekte emeği geçen İl Halk Kütüphanesi Müdürümüz Sayın Ahmet Özbek Hocama ve kıymetli şairim Hüseyin Acar'a ve bu etkinlikte emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Devamında kültür sanat beşiği olan bu şehrin yetiştirdiği alim ve ediplerle Ali Paşa Hançepek, Fiskaya Benüsen ve surları gibi tarihi yerleriyle hep övündük durduk. Ama Diyarbakır'ın eski Diyarbakır'dan ve surlardan ibaret olmadığını, surların dışına taşıp geçmişten günümüze çok geliştiğini ve büyük şehirlerden bir şehir olduğunu, Hançepek Ali Paşa, Benüsen, Melik Ahmet ve Fiskaya'dan sonra koşu yoluyla, ofisiyle, bağlarıyla, kuru çeşmesiyle, Seyrantepe ve huzurevleriyle, Peyas ve gazileriyle, yeni yaşam yerleriyle beraber Dicle kentiyle metropol bir kent olduğunu düşünmemiz gerekiyor artık. Doğma büyüme Diyarbakırlı olup on bir yaşından beri Diyarbakır merkezde ikamet eden biri olarak düzenlenen her etkinlikte, her sohbette veya yayınlanan hemen hemen her dergide ve her kitapta eski Diyarbakır'ı duydum, dinledim ve okudum.
Diyarbakır biliyorsunuz bir kadim şehir, bir sevda şehri. Peygamberler, sahabeler, sıddıklar, şehitler, şühedalar şehri ve otuz üç medeniyete beşiklik etmiş bir kadim şehir. Ve bu kadim şehrimizin tarihi on iki bin yıl öncesine dayanıyor. Dicle Üniversitesi eski profesörlerinden Profesör Doktor Halil Değertekin'in bir araştırmasına göre dünyada en fazla kilometre kareye göre en fazla şair, yazar, fikir insanı, bilim insanı yetiştiren diyor ki dün güzel bir kadın geçti kabrimin yakınından, doyasıya seyrettim gül hazinesi gözlerini. Gecemi alt üst eden, söylesem inanmazsınız, kalkıp verecek oldum düşürünce mendilini, öldüğümü unutmuşum.
Şiir, barışa hasret, tüm insanların kan ağlarken özgürlük türküleri beslemesidir. Şiir, acı çeken gönüllerin son anda sığındığı bir limandır. Şiir, kağıtla kalemin son dansıdır. Evet değerli dostlar, hepinize sevgi, saygılarımı, hürmetlerimi.
Kaç günüm, kaç gecem geçti ki sensiz. Sayamadım inan, susarak sessiz. Attılar, attılar mezara hem de kefensiz. Kimse, kimse acımadı sen olmayınca.
Hep vurdum baltayı tarihin beline, dargındır bülbülüm dikenle gülüne. Ben Diyarbakırlı olamadım şehrime. Benim eski taşım, toprağım nerede? Benim eski taşım, tarihim nerede?
Benim sevdiklerime yasaklar konulan bu yerlerde her gün yüzlerce Ahmet Kayalar, Yılmaz Güneyler ve Şivan Perverler doğuyor diye anlatabildim mi? Bir kadının kendini sattığında sebebini sormadan fahişe dediğimiz, bir insanın namus cinayeti işlemesinde katil dediğimiz, açlığından baklava çalıp on beş yıl ceza yiyen bir çocuğa hırsız dediğimiz bu şerefsiz düzen için beni doğurmaya zahmet etmişsin anam, zahmet etmişsin. Sana, sana bir şey olmasın. Bana yeni yeni kardeşler doğ. Doğ ki onlar da görsün bu dünyanın ne kadar zalim, ne kadar acımasız ve ne kadar şerefsiz olduğunu. Sana bir şey olmasın, sana bir şey olmasın. Önünü gör anne, önünü. Teşekkür ederim.
Tek buldum kaşı yok. Havada bir kuş gördüm oğlum benim.
Aynı mizan ile tartılır kullar. Şefaat dilenir Nebi'den diller. Kılıçtan keskindir köprüden yollar. Alem mahşerinde tarif böyledir. Bilirsen uy ona, bilmezsen oku. Oku ki ruhunu imanla doku. Seni yaradanın budur hukuku. Onun rehberinde tarif böyledir. Kur'an-ı Kerim'de tarif böyledir.
Kütüphanelere benziyor yüzüm, bir var bir yok arası. Cemreler düştü teninde, tenin güneş yankısı. Avuçlarımda üşüyen kar. Uzat ellerini bir can, en sıcak tutuşlarında ellerin, ki ellerin saracağım gecemin doğan şafağı.
Yağmurlarında. Her sözcüğün değdiği acı bir hüzünle hiçliğe savurdum sensiz yanlarımı. Nerensizdi malum gözlerimi bulanan keder, sebepsizdi hüznüme sebep olan kader. Kağıda damlayan hecem hüznümün feryadıdır. Al beni sensizlikten, al.
Attığım voltanın her adımında nasıl özlüyorum bir bilsen anne.
Seni
Sana gelen yolum kalmış askıda. Yaraladılar beni gece uykumda.
Sabahın
vaktinde gör şafağında. Yorgun gözlerimi bir görsen anne.
Kapısı pas tutmuş
kilitli hücremin,
İşkencesiz
geçmedi bir günü gecemin.
Gecemin.
Yıllardır farkında değilim kendimin.
Var mıyım yok
Önüm açıktır. Bakabildiğimce Dicle Nehri. Taze bir gelin veriyor karşımda Silvan. Hasro'dan süvariler geliyor dört nala. Coşuyorum. Eğil yüzyılları diziyor ayaklarıma. Yürüyorum. Makam dağına konu vermişim, aşağımda Ergani. Bir gece vakti, bir gece vakti Ankara'da yıkanmışım, ne güzeldi hani. Kelton'dan, Zıvır'dan Özbe'ye akmışım, gerimde Dicle. Dabak tutmuş meşlerin seyrinde düşüyorum, kelekçiler yani. Eskilere, çok eskilere gidiyorum. Koca köy ne kadar çok olduysa da üvey kaldı biliyorum. Dağlara gömülüvermiş kul, yokuşa yakın ev. Arada bir hüzünlendirse de masum gülüşüyle alıyor ülkemi.
Etkinlik hakkında görüşlerinizi ve bir daha böyle bir etkinlik olması fikrin olması hakkında fikrinizi, görüşlerinizi alabilir miyim?
Diyarbakır Şair ve Yazarlar Derneği olarak web sayfamız Mayıs ayından beri açıldı. Değerli bu başkanımız İhsan İpek Bey, kendisinin çok büyük katkıları var. Ayrıca Diyarbakır Kültür Turizm olarak da burada olması, bu arkadaşlarımızın hepsinin tanıtılması bizler için çok önemli. Ayrıca burada, bu soğukta, bu Sibirya etkinliğe katılması bizler için çok güzel oldu. Ben burada çok önemli bir konuya da size değinmek istiyorum. Genç yazarlarımızın tanıtılması bizler için çok önemli. Ayrıca gençlerimizin kötü alışkanlıklardan kurtulması, edebiyat ve şiire yönelmesi bizler için çok çok önemli. Bu kadar kalabalığı gördük değil mi? Bunların burada gelmesi, e, katılması, şairlerimizi, sanatçılarımızı dinlemesi bizler için çok büyük, güzel bir etkinlik. Ee, burada emeği geçen tüm arkadaşlarımıza ben çok çok teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca sizlere ayaklarınıza sağlık diyoruz. Böyle bir etkinliği herkese duyurmanız bizim için çok önemli oldu diyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Görüşlerinizi almak istiyoruz.
Başka bir şey.
Evet, gerçekten güzel bir şiir dinletisi oldu. Aslında e, bu tür etkinliklerin sürekli yapılmasından yanayız. Sadece böyle ayda yılda bir kez değil, e, devamlı yapılmasından yanayız. Çünkü bu tür etkinliklerin e, hem sosyal hem kültürel açıdan çok faydası olacağına inanıyoruz. Ahmet Arifler'in, Sezai Karakoçlar'ın otuz üç medeniyete beşiklik etmiş Diyarbakır'ın her köşesinde yetişen bu değerli şahsiyetleri bulup çıkarmak, onlara destek olmak, katkı sunmak hepimizin görevi olmalıdır. Bu konuda T R T Haber'e de teşekkür ediyoruz. Ee, bu konuda gerçekten e, güzel kültürel çalışmalar, kültürel yayınlar yaptığı için.
Böyle bir etkinlik bir daha tekrarlansın mı ifadenizi anlatın.
Yani güzel bir etkinlikti. Olması gereken bir şeydi. Çünkü Diyarbakır'ı tanımayan birçok insan vardı. Diyarbakır'da yaşayan şairlerimiz, değerli dostlarımız. Bunları bir yere tekrar getirmek bence güzel bir olay olacak. Çünkü Diyarbakır açısından, Diyarbakır'ın kaynaşması açısından güzel bir durum. Ha bir de Diyarbakır deyince akla hep terör geliyor. Aslında öyle değil. Çünkü Diyarbakır çok duygusal bir yer. Ee, insanların e, duygu ve düşüncelerini aktarabileceği bir yer. Diyarbakır zaten, e, Diyarbakır'da yaşamak farklı bir özellik. İnsanlar Diyarbakır'ı tanımıyor, sadece terörle tanıyor. Ama olması gereken şey, olay o değil yani. Tanınması gereken duygu o değil. Diyarbakır'ı yakından tanımak gerekiyor. Çok teşekkür ederim.
Etkinlik hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
Valla dileğimiz bu gibi güzel organizasyonların e, Diyarbakır'da sık sık yapılmasıdır yani. Bizim dileğimiz bu. Bizim yani sahne aldığımız her tüm dostlarımız hepimiz ayrı ayrı e, Diyarbakır sevdalısıyız. Amaç Diyarbakır'ı hak ettiği yerlere getirmek. Eğer bunu da başarabilirsek zaten bizim için bir onur olur. Yani bir gurur kaynağı. Çünkü dünyada hepimiz biliyoruz ki ikinci bir Diyarbakır yoktur yani. Yani T R T'ye bu konuda çok teşekkür ediyoruz. Ee, İl kütüphanemize, yani Sayın Ahmet Özbek Bey'e e, çok teşekkür ediyoruz ve tüm katılımcı